<laughs> Neyse şu şeyi izledim. Kamen işi çok ilgi çekici. Melek iniyor. Allah Önüden Allah. La havle ve la. Nasıl duymadık ya? Allah Allah. Birkaç Allah. ayrı kamera kaydı. Şey, yani. Hocam bakın gidecek. görünüyor. Ha, şey. Bakın bakın indi. Allah Allah. Allah, Allah Tek kamera değil yani ayrı ayrı yani yerlerden ama pek çok. Ama zaten kaç yönden devamlı kamera vardır. İşte o yüzden o birkaç kamera bile. yani bir kişi Sabit yapmış kameralar bir geliyor var. geliyor. Hakkı Samet da burada ne okuyor mu bari? Bu dışarıda bir yerden geliyor mesela aynı şey. Bu şaşırıyoruz. 可以，无所谓，随便吧。刚听

Bir... Evet, o efsane bir film. Efsane bir film. Efsane bir. da çok güzel. Evet. Herse şeyler şeyleri çok güzel. Evet. Anka gibi. Anka gibi. Evet. Tekrar e, yükseliyor. E, yükseliyor. Yükseliyor. Evet. Tekrar yükselip gidiyor. Allah Allah. bu şey de Kadir suresinde tenezzelül melaketü ve ruhu fiyah. Melekler iner de iner diyor. Bir ruh da iner Cebrail aleyhisselam için. E, fakat bu tabi doğal bir şey. Hani bazen alamet gösterirler bazen. Hepten kayba imandayız şu anda da. Bazı bir alamet gösterir ama meleklerin Kadir gecesi indiği kesin Kur'an ayetiyle sabittir. Hmm. Bir de çok hadislerde geçer, o da bir ilginç şimdi. Evvela Kabe'nin üstüne inerler, oraya sancak koyarlar diye. Rekahip Gecesi hakkında falan bütün o, Hunyede ve bütün kitaplarda o rivayetler geçer. Burada da Kabe'nin üstüne iniyor yani. da Kadir... hadiste geçiyor.